These Globetrotters will travel any distance to push their ceiling that much higher. Will they take a step towards that trophy today? Put your hands together for Aurora!
Yuh! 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 Rakip her çıktığında yuhluyoruz. Yuh! Tamam, bizimkiler geldi. B'yi bana salın demiş. Zanti de midde Lower'dan geçecek oyuncular bekliyor. Şimdi sesleri duydu. Top bir de bir deneme var ama Zanti burada 9-10'e düşüyor P250 ile. Kapıda bekliyor. Bakalım üstüne gelen çok oyuncu var. Yeri belli oldu. İkili çıkardı ama Mizinho'dan trade var burada. Top midden yavaştan Jota Lower'a doğru ilerliyor. Blitz yakaladık. Belki de tek yapılabilir şimdi. 3 vs 3'e geldi durum ve o yüzden de armorları korumayı karar verdik. Derken dedem yakalandı. Ah be, wicadia. Short'a geçişinde yakalayamadı. Wicadia Mizinho'ya eşyadı gönderdi. Guz'da da saklanan bir oyuncumuz var. Flash'larda çıkıyorlar. Yalnız Woxic yakalandı burada. Tekno Blitz'in flash ile beraber. Maj3r. Dedem yakalandı. Wicadia. USB ile Tekno'yu bulmuş. Scout'la tekledik burada Senzu'yu ama Senzu yalnız yavaştan oraya çeklemeye doğru geliyor. Oo, Jota arabaya geçerken Blitz'i yakalamak istedi ama kötü pozisyonda kaldık. xantares 9'ı buldu. Bakalım orada o silahı alıp kaçmaya çalışacağız şimdilik. Hop. AK'yi hızladık, oradan kaçacağız. Hemen pozisyonumuzu tazeledik, düzelttik.
Halen oradan ilerlemeye çalışıyorlar. Mizinho yakalandı, hemen molimizi attık tünele. Yalnız midden gelmeye çalışan Blitz var. Molotov'tan çıkıyorlar. Jota yakaladı Senzu'yu. Jota kill'lere devam ediyor. 9-10 yalnız Jota ile wicadia aynı anda yakaladı ama sıkıntı yok. Hemen trade'i bulduk. Woxic. Blitz short kontrolünü aldı şu anda. MongolZ yalnız Xbox'ta var. Senzu farkında değil. wicadia smoke'tan çıktı ve yapmaya çalışacaklar. Bakalım Zanti AK'si de burada. Hemen Molly'sini attı ama Molly'den yürüyecekler gibi. Zanti smoke çıkışına geldi ama burada Blitz çıkmamıza izin vermedi. Dedem uzundan açılmış. Burada Blitz'i buldu. Kapıda 910 da var yalnız. Şimdi fark ettik onu. Mislemeye devam ediyor 910. Lower'dan gelen oyuncuları tuttu. maj3r'dan 2, Dedem'den 3. kill. Xantares'in şaşkınlığını aynı şekilde yaşıyoruz. Dedem 3 tane kill aldı burada M4A4'te. 910'un kafasını gördü ama ah be. Mayer dedem yine adam pushlamış, yine Mizinho'yu yakaladı. Oo, nasıl ya? Tam cross üstündeydi ama son 50 saniye kala kullandık. Smo Jota çok güzel pozisyon aldı kendine. Smoke'tan çıkacak, Tekno'yu yakalayabilir ama spray'i mi istedik? wicadia AP ile kill almaya çalışıyor. Tekno'yu düşürdük. Bir mermisi var şu anda. AP ile o kill'i de çıkarttı. xantares bir kill bulmuş. Sona kalan oyuncu Senzu. B'deki smoke'tan çıkmış. Diğeri belli. Burada yardıma geldi. Zanti'den ikinci kill. 910 geliyordu Zanti. 910'u evine gönderdi. Devamını istiyor. Güzel bir spray. Zanti'den bir kill de geldi. Hemen CT atlamaya çalışıyoruz ama atlayamadık. Vok wicadia Vizyon'u bulmuş. Dedem de flash'ını attı çıktı. Senzu'yu buldu. Tekno onu yakaladı ama sıkıntı yok. Adam avantajı bizde. Wicadia çekti USP. Son kill'i de alıyor burada. Burada bir nade'le smoke açma denemesi. Oo, wicadia yalnız B'de yakalanmış. B'yi hızlandırıyorlar. B side kontrolünü verebilir şu anda. Jota burada fight almak istiyor tabii. B'ye bu kadar kolay vermemek için biraz şu anda biraz paçadan aktı round. Neye uğradığımızı şaşırdık. Sağdan soldan teker teker düşünce tabii rotasyonlarımızı da rahat yakaladılar. Vur onu ah lan. Var mı lan? Yakalamışlar Wicadia'yı ve round'u kazandılar. Şimdi bakalım Zanti short'tan pushluyor ve Blitz yakaladık. Molly'den canımız gitse de oradan geriye doğru kaçacağız tabii ki de. Adam altı şu anda bizde. Evet, yine smoke'lara girmeye başladılar. Burada wicadia reload atarken yakalanabilir yalnız hemen reload'u bıraktı ve Tekno'yu yakaladık. Ama 910'a düştü şimdi wicadia. Sıkıntı yok. Adam avantajı halen bizde. Buradan biraz daha devam ederse Senzu ona full cross'ta bakıyor. Senzu Jota'yı düşürdü burada. B boş. B'ye doğru geçmeye çalışacak Zanti. Bakalım burada 910 yalnız rotasyonu kesmiş ve Zanti'yi yakaladı. Oo, Oksik de düştü. Dedem sona kaldı.
Ya nasıl ya? AP var ve B cross düz. Bakalım 910 burada kontak denerse belki wicadia yakalayabilir wicadia. Hata yok. Kolunu erken görüyordu tabii 910'un. Mid geliyor bu sefer. Fake yapmıyorlar bakalım. Smoke'tan geçerken Zanti'ye spam atmaya çalışacak. Nate'de açtık Smoke. Yalnız Zanti ile maj3r yakalandı. Jota sadece kill çıkartabilmiş. wicadia Tekno yakalamaya başardı. Duvardan değdirdik o mermiyi. 2 vs 3. Avantajı şu anda yine bizde, 20 saniye kaldı. C4 B Window'da CT Smoke geçti ve Jota ve Woxic Blitz'i yakaladı. Sona kalan Senzu burada Jota'yı yakalamaya çalışıyor ama Jota M4A4 ile onu da yakalamaya başardı. Evet, short'tan atladık CT'ye. 910 ortada biraz ama yani bir türlü yakalayamadık. Bir türlü yakalayamadık. Kedia tek kaldı. Ele alırsa herkese birer tane Porsche vereceğim. 2+1 veririz. 2+1 ev veririz. Ah lan. Burada bakalım. Fight yapmak istiyor MongolZ ama Zanti smoke'lardan yakalamış diyor. wicadia. 910'u düşürdü. Jota Blitz'i buldu ama yanlışlıkla Zanti'yi de götürdü yanında. Ama GG oldu şu anda. Ya ne diyor? They going B diye bağırıyor kanka. Yani şu adamı gidip susturması lazım ya ESL'in. Ya atması lazım kanka oradan yani mesela. Ya mesela şu anda o bağıran adamı bence atmaları gerekiyor kanka dışarıya yani. Atmaları lazım yani. Eddie. Evet, Zanti uzundan çıkacak bakalım, uzuna çıktık. Zanti canı bayağı azaltmıştı ama Erdem yakaladı onu. Sik Scott'ta smoke'ların arasından aramak istiyor. Flash pick geldi ama orada boost yapmıştık. Zanti Blitz'i buldu ama 910'dan trade var. Sıkıntı yok. Woxic. Yat oğlum. Senzu. İkinci atışında miss yok. Güzel sızdık buraya diyecektim ama Woxic'e doğru gelen bir molly. İyice sıkıştırdık. Woxic. Senzu yakaladı. Ver lan o AP dedi. Emaneten vermişti zaten. Hemen onu geri aldık. Blitz flashlarla B'ye doğru çıkmaya çalışıyor. Onu bekliyor. Yalnız wicadia kötü kaldı orada. wicadia o kötü kaldığı pozisyonda bile bir kill çıkartabildi xantares. Senzu yakaladı. Blitz de var burada, biliyoruz. Oraya şimdi double pick yapacağız. Zanti düştü ama Shota'dan trade. 3 vs 2 adam avantajı yine bizde. Woxic yerini biliyor en azından. Üstüne doğru gideceğiz. Sıkıştı bayağı. Woxic'e pushladığını biliyor. Woxic farkında, hemen AP'siyle yakaladık 910'u. Yalnız C4 düşmüş site'da Mzinho. Yakına kadar gidi tabi SMG'si olduğu için burada yakından oynamak istiyor. Ve güzel pozisyona geldi. Dedeyi kaybettik. Woxic 1 vs 1 ama bu kılıcı alamadık.
Yakına soktuğumuz için tabii bu durum yaşandı şu anda diyebiliriz. Tekno yakında SMG ile bekliyor. Yalnız Senzu AP ile katıldı buraya. Senzu zıplarken spotladık ama Jota düştü. Bakalım kör şu anda site'e girmek için şansımız ama Tekno'nun olduğu yere bakmadık tabii ki burada. Evet, 2 vs 4 durumdayız şu anda. Tekno'yu yakaladık ama Senzu'dan trade var. Dedem de düştü. Enti. Ambulans OE yine bağırıyor. Derken Zanti'yi kaybettik de burada. Info veriyorlar arkadaşlar sanırım karşıya. Derken Jota yakalandı. Oo, Senzu düştü burada ama giderken bir kedi de götürdü yanında. Mayar dedem Tekno'yu buldu. Woxic'ten 910 kili. Backside kontrolü bir anda aldık. Mid kapı tarafından geliyorlar. Ya abi çok kötü kaldık. Nasıl ya? Ya ooo. Abi. OE seyirci o sırada info vermeye çalışıyor. Yalnız bakalım Senzu smoke çıkışına bakıyor burada. Mayer'i yakaladı. İkinci atışında miss var. Jota Tekno'yu yakalamayı başardı. Senzu kör. Kör wicadia buluyor burada ama Woxic'ten trade var. 3 vs 3. Woxic kötü kaldı yalnız geri kaçmaya çalışıyor ama Blitz yakaladı orada geriye doğru kaçmaya çalışırken. Ve save'e gidiyorlar. Save yapıyorlar. Sezgin abi verdi emiri. Evet. Short'tan execute'u koyduk. Flash'lar geliyor. 910 kör değil ama duvardan vurdu. Sıkıntı yok. Kedi Tekno'yu bulmuş ama Zanti yakalandı burada. C4'ü direkt kuracağız. VS 4 adam avantajı onlarda ve flash geldi. Woxic düştü. Oo, line up olduk bir de. Info veriyorlar. Evet, long hızlı çıkıyoruz. Jota da kör oldu. Yalnız iki oyuncu kör olmadan önce Mizinho. Jota yakaladı burada. Xantares'ten trade var. Woxic. Burada pite geçerken yakalandık ama Xantares'ten karşı bir kill hemen 910 yakaladık. Zanti yerden AP aldı yalnız. Burada bekleyen oyuncu ABD'si var. Dedemi yakalaması lazım oldu dedem. Yakalayamadı ama sıkıntı yok. Wicadia'dan trade var. Oo, Zanti uzundan geliyor ama arabayı hiç tahmin etmeyeceğiz. Evet. Zanti düştü. Short koşuyorlar, sesi duydu. Wicadia sesleri alıyor. Üstüne gelen oyuncuyu duydu. Soldan peekleyecek ilk oyuncu ayıklamak için ama ayıklayamadık. Evet, Molly'yi söndürdük, çıktık. Zanti düştü ama Jota'dan trade. Evet, Tekno yine o bilindik yerinde. Wicadia'yı düşürdü. Bakalım trade almamız lazım. Burada tek başına hızlı bir şekilde trade almaya çalışıyoruz. Woxic o trade aldı. Kapıyı da smokladık. Senzu AP'li bir şeyler deniyor. Götünden eğilip patlattı. 3 vs 3. Ya bu nasıl bir vuruş ya? Ne yapmış abi? Bak saçma salak hareketler yapıyor. Aman diyeyim öyle bir şey yapma. Şimdi 3 vs 2. Woxic aynen. Tünele bak Woxic. Aa.
Ay, ay. Geldim geldim geldim. Evet. Senzu short'ta bekliyor. Yalnız trade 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 trade. Trade alamadık. Brrr, Zanti şimdi yakalamaya başardı. Senzu Zanti konektörü de güzel dedi. 19'i de bulduk. Pardon, 910 trade lazım. Güzel. Woxic o trade'i buldu. Zanti ölme aman diyeyim. İki tane oyuncunun da konektör olduğunu hemen spotladık. Zanti <laughs> Mizinho'ya tiki gönderdi. 1 vs 2. Oo, Zanti düştü yalnız. Woxic tek kaldı. Woxic. Zaman oynamaya çalışıyoruz.
İsveç.
Holy fuck. Smoke'tan kontak denedik ama orada smoke'lardan yakalanıyoruz. Woxic Senzu'yu buldu ama adam şu an onlarda timing yakalamıştı ama Allah'tan çok hasar çıkartamadı. Santi rampa taraflarda bir yerde olabileceğinin farkında. Nine'e bir crossfire çıktık ama Prefire daha doğrusu olmadı. Crossfire ne alakaysa. Her iki oyuncu da birbirinin farkında şu an. Mizinho orada biraz sıkıştı gibi. Aslında Jota'nın molisi var ama atmıyor. Timing yememek için. Jota burada nasıl yakalandı ya? Trade aldık ama Blitz maj3r'ı yakalamış. Smoke'umuz kalmadı. Woxic. Atışını kaçırdı ama bir kedi ya. Blitz yakalamaya başardı. Evet, Senzu burada iki oyuncumuzu yakalamaya başardı. Tek kaldı bir kedi diyecektim ama onu da 910 yakalıyor burada. Haydi. Mehter açıkken bu roundu veremeyiz dede. Çok güzel molly Mizinho. Ya o E Mizinho yanarken bile vuruyor lavuk. Vur onu, vur onu, vur onu, vur vur vur. Ya Jota Bey yapma. Bir kedi ya trade aldı ama güzel. 910'da yakaladık. Ya. Yok arkadaşlar, totem motem işe yaramıyor. Evet, dedemi kaybettik. Dedemi kaybettik. Yine Molly geldi ve orada yakalandık. Smoke'un içerisinde yalnız bekliyor Mongolzlar ve flash pick geldi. Orada kör bir oyuncumuz var ama şimdi fark ettiler bir kediyi. Santi'nin de canı bayağı az. Burada Woxic yardıma geldi ama yakalandı. Jota da evde düşmüş. Buradaki A split'te başarı yok. Mid'e henüz çıkabilmiş değiliz. Santi şimdi yavaş yavaş midbox'a çıkmaya çalışıyor. Smoke'lardan Blitz'i düşürdük. Entry bulduk, hadi bakalım. Yalnız Zanti'nin olduğu yere Molly geliyor. Orada söndürmek zorunda kalacak. Zanti gerek kalmadı. B'den push'tu yalnız. Dedem yakalandı burada.
Kör olmuştuk. Woxic Allah'tan düşme diyecektim. Double AP yapıyorlar. Senzu. Zanti yakaladı burada. Evden kontak denemesi var. Jota da düştü. Hocam ne yapıyoruz? Kedi de düştü. AP korumaya çalışıyoruz ama şu an Vox'in yeri belli oldu bir tık. Ticket'tan atlarken hasar bırakamadık. Mizio yine sandviçte burada, bu sefer maj3r'ı düşürdüler yalnız. Trade lazım. O trade'i Kedi almayı başardı yerden. AK de aldık. Kedi duvardan taglendi yalnız. xantares Lurk'te. Konektörden geldi ve Blitz yakalamayı başardı burada. Bakalım 3 vs 3 daha site'e girmiş değil. C4'ü şimdi kuracağız. Yalnız Tekno City'den kontak geliyor. Yakalamayı başardı Woxic. 910'un yeri spotlandı. Oo, Kedi. Site'e doğru geri dönmeye çalışırken yakalandık. Zanti ortada kaldı yalnız. Zanti 910 düşürmeyi başardı. Senzu Voxy düşürdü. 1 vs 1. Zanti Stairs'ta ve bomba konektöre kurulu. Bomba bize doğru kurulu bakalım. Fake'ten bir defuse'a bastı Senzu. Zanti Stairs'tan çıktı ama buradaki kılıcı almaya başardı MongolZ. Evet, Zanti'yi kaybetti konektörde 910. Evet, B tarafını oynamaya çalışıyoruz. Bir AP daha var B'de. maj3r düştü ama Jota'dan trade var bakalım. Tekno, Edward da burada yakaladı Voxy ama trade'ini aldık. 2 vs 3 side kontrolü bizde. Kaçarken yakalanmayalım. Jota Kitchen'dan pushlamış. 910'u yakaladık. Blitz Window'dan çıktı yalnız. Şimdi Jota onu spotladı. Ses de verdi iyice. wicadia onu yakalamaya başardı. 2v1. Sona kalan Mizinho. wicadia short'a doğru bakıyor ama çoktan Edward'a kadar geçti. Dikkatli olmamız lazım. Kit'i var mı? Var. Oo, wicadia. Spotladı şimdi onun 30 HP'si var. wicadia. No scope'la yakaladı Mizinho'yu. Sonunda bir round aldık. Yüzler geliyor. 40 HP'si var. 910'un rampadan çıktık. Dedem burada yalnız yakalandık. Double kill verdik. Oo. Al bizi dök sokaklara. Toksik alırsa yapma. Oros. Arkadaşlar küfür serbesttir. Dante direkt smoke'tan dink yedi. İki tane dink yiyerek başladı. wicadia. Tekno yakaladı ve de üstüne atladı. Yalnız Mizinho burada trade'e aldı ve side kontrolünü verdik gibi şu anda CT bir flash peek denemesi var. Woxic. Kenarı fail olduğu için flash peek yapıyoruz ama kör değil Woxic. Trade aldı. xantares de burada ama canı çok az. O maj3r dedem de düştü. Woxic ile Zanti tek kaldı. Woxic 1 vs 2 bakalım bu round'u alabilecek mi? Kitimiz var mı? Kitimiz yok.
Süre aktı. Süre bitti hatta şu anda artık round'u kazanma gibi bir şansımız da kalmadı. Pistolü de verdik. Mizinho saçma salak bir hareket denedi. Burada yakaladık onu. Ya nasıl abi? Headshot atıyoruz. Devamı gelmiyor. Rampayı şöyle göz ucuyla bir baktık. Infoyu aldık. Tekno B'den lurk yapmaya çalışıyordu. Yakaladık onu. Evden çıkmaya çalıştılar. Zante Senzu'yu düşürdü. Molly geldi üstüne. Oradan çıkmak zorunda kaldı Zante. Jota güzel evde oyuncuları yakaladı buradaki. Rampaya doğru pikliyor burada. Bir oyuncuyu gördü. Entry'yi yakaladık. Tekno'yu düşürdük rampada. xantares smoke'tan geçerken fark etti burada Mizinho'yu. Şimdi yakalamaya başardık. Maj3r da short'ta, daha doğrusu maj3r yakalamış Mizinho'yu Xantares'le beraber. xantares 910'da ladder önünde yakaladık. Blitz Mayer'i düşürdü ama adam avantajı bizde. Woxic'le wicadia son kill'leri çıkardık burada. Woxic hemen smoke'lar gelince CT gidecektim. Yani ne alaka? Blitz random ateş ederken burada xantares yakaladı. Maj3r yavaş yavaş konektöre bakarak geliyor. Burada Blitz'i düşürdük. Güzel. Woxic rampaya doğru döndü. Rampadan kontak geliyor. Yalnız flash geldi. Kör olduk. 910 orada cross al. Dikkatli olmamız lazım jottaaa. Rampadan çıkan oyuncu yakaladı. Eve döndü ama yakalandık. 2 vs 3 adam avantajı şu anda MongolZ'da. Oo, 2'de de düştü burada. 1 vs 3 kaldı Woxic. Evet. Yine bir seyircili maç ve yine seyirciler karşıya veriyor infoyu. Ali Aydar biraz mental oldu tabi burada.